Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvan iyileştirme oyunu oynuyoruz. Evet, hemen başladık. Artık güzel esiyor, çok rahat. Şu şekilde. Şuraya yapalım mesela köprüyü. Çok kötü. Hep kırık, hiç, hiç, hiç kimse geçemeyecek. Pişiyor. Az kalsın pişip, pişip et olacaktı. Yer misin balık? Yer mi? Oha! Yiyor balık. Yemek istemiyor ama yiyor. Bak istiyorsan bak o zaman balık. Yiyeceksin bunu, istiyor musun? Bütün her şeyi ye. O yummy yummy. Oh. Şimdi göz damlalarını halledelim. Yağlarını halledelim. O uflarını halledelim. Piş. Piş. Oldu. Sinek. Al sana da sıkayım. Ben bunu yiyince boya oluyorum. Çöp kutusuna attım. Yuh. Çöp kutusu değil. Şimdi kulaklar tertemiz olsun. Ay, bir tane çubuk yetmezse diğer çubuğu onun için kullanacağım derken yetmedi zaten. Bir tane çubuk. Çok tatlı oldun. Neyse handan daha güzel oldun. Uy, uy, uy. Şimdi fotoğraf çektim kaldı. Böyle bir resimdi. Şimdi gidiyorsun domuz.
Pu, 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 bayağı yazım var. Hayır, köprü. Evet, köprüyü tam ediyorum. Altı elmas alacağım, sıfır elmas oldu. Denize atacağım seni. Artık ihtiyacım yok. Sana sıfır oldum. Kayıp. Oha! Adam der, adam da hayvanı koymadan yap aldım. Çok tatlısın ya tam meydan. Sana yapınca bütün her şey yapacağım ilk önce. Sonrasını boyamadan boyamayacağım. Boyamayacağım. Ee, ama resim çekeceğim. Çöp. Yetmez. Çok kirli. Çünkü senin kulak. Gözlük takmayacağım, boyamayacağım. Bir tek dişlerini fırçalasam yetecek. Oh, çünkü çok tatlı bir resmini çekmek için. Resminin de tatlı olman için. Tamam, şimdi burada fotoğraf makinesi. Çirkin oldu. Güzel oldu. İkisi de aynı. Şimdi sana gözlük takalım şöyle. Şöyle kadın bir gözlüğü takalım. Tamam. Ya da vazgeçtim ya. Kız erkek gözlüğü takalım. Oo, çok iyi oldun. Şimdi seni turuncu renge boyayalım. Anda bu da boyama. Boyuyoruz. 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 Çok turuncu olacaksın artık. Sen turuncu olunca da çekil, çekelim resmini ya. Güzel de olur. Turuncu, rengin turuncuyken de güzel olursun. Evet, çok güzel oldun. Çok tatlı oldun ya çocuk. Çok tatlış. Bunu sevmek çok eğlenceli. Ben bunu sevmezden durmam. Bitti. Put.
Evet. Gidiyoruz. Dadı. Nerede? Kulübeyi. Az kaldı. Şu kaldı, şu kaldı, bir de şu kaldı. Doğu elmas yetmiyor. Şuna harcayacağım elmas. Ve bir de elmasım. Bir de elmasım olacağını biliyordum zaten. Hiçbir şey yetmiyor. O beş elmas, o dört elmas, o da altı elmas. Ela dört elmasın karşında şuraya, şuraya yapsaydım elmasım biterdi hep. Evet. Benim düşündüğüm hayvan. Mm, yeah, mm, yeah. Benim ben tedavi, televizyon sim ama ama iş kaçtı Şu olan bir şey yapma. Ha. Tamam, şunu da tak. Olur. Şimdi seni süpürelim, süpür, süpür, süpür. Süpür, süpür, süpür. Çabuk kıslanmam gerek. Kıslı, hadi kıslı, kıslı. Kıslı, kıslı, kıslı. Temizle, temizle. Tamam. Sinekler, sinekler. Kulak çubuğuna ihtiyacımız yok. Tamam, dışarı tertemiz. Düzlük istiyor musun? Tamam, kemer istiyorsun. Al, iyi başla, iyi başla. Al, evet. Rengin al, böyle olsun, tamam. O zaman dışarı ne yapacağız? Yaralarını iyileştir. Nerede yaralar? Sineklerden kurtulalım. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk kıslı olmam gerek arkadaşlar. Kıslı olamıyorum. Ne yapacağız şimdi? Tamam, yalar var. Fotoğraf. Yaralar. Nerede yaralarım? Nerede? Kırmızı var mı? Yok. Üç tane sarı var. Aldım. Dök dök dök. Dök dök dök. Şurada yok. Oh. Bitti. Oldu mu bütün şey? Bir tek resim çekmek kaldı. Hadi çabuk. Yetiş. Tam da üstüne. Oradayken çektim. Hadi yolluyorum seni. Yeah. Sonunda yetiştim. Ormandan kaçmak için arabamı tamir edeceğim. Evet, artık ormandan kaçabiliriz. Korkmuyorum zaten ormanda. Hayır ama artık yok. Artık kork korkuyorum. Oo, çok güzel bir yer. Artık korkuyorum. Ormandan kaçmama gerek. <laughs> Hadi al ver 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 abi ver abi ver. Krem kutu. Al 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 al.
Panda panda hani ben yeşil renk. Hadi boyayalım boyayalım hadi boyayalım. Çabuk olacağız arkadaşlar. Kız kız olacaklar. Kız olacağız artık. Hep hep çok yavaşız. Artık hızlanmamızın vakti geldi. Hüseyin Bolt gibi boyamamız gerek. Döndür döndür döndür. Düz damlası nerede? Nerede düz damlası? Burada. Sık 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 sık. Sık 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 sık. Neler var artık? Artık ne var? Evet. Başla. Başla başla. Boya boya boya. Beslenmen dedi mi? Beslenmen gerek. Biz seni besleyeceğiz. İster misin? Hayır. Tamam. Muz ister misin? İstersin. Evet. Balık ister misin? Balık ister misin? Bunu ister misin? Tamam. Al. Balık ister misin? Al. Bunu ister misin? Hayır. Bunu ister misin? Hayır. Kan doydu mu? Doydu. Bir tek göz tasma. Tasması olsun değil mi? Tamam. Sana şu tasmayı takacağım. Tasmayı hadi dikenli. Oh yeah. Ve şöyle havalı durduk. Evet. Yeah yeah. Bir de resim. Çat. Pat. Yapıyorum. Ba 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 ba. Evet. Ev. Ev. Evi yapayım. On, on bir M, E yıldızım var. Altı M yıldızım var. Evet. İki M yıldızım kaldı ve yetmiyor düşündüğüm gibi. Son çank oldu. Evet, çiftlik bölümüne diyeceğiz. Sen, sen çok kötüsün. Sen hep büyüksün. Al şunu ye. Al ye. Doydun kaktüsler doldu. Tarayalım hemen ya. Çok kötü olmuşsun. Oh düzeldin ve sonunda kocaman büyüklüğün gitti. Rahat olduk yani. Hepimiz rahatladık. Oh. Ta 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 tarama oldu mu? Nerede var? Şuralarda var. Şuralarda var. Şuralarda falan var. Oldu tamam. Şimdi neler var? Yaralar var. Dur.
Bir şey var. Yetmez bir çubuk, iki çubuk yeter. Çabuk olmam gerek. Kısla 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 enerji toplamam gerek. Sinekler. Bu ne sinekler? Şimdi ne kaldı? Fıtı fıs resim. Yavaş koyusu. Hayır, yavaş koyusu. Oley sonunda. Oh yeah, sonunda. Başarılıyla geçtik. Yap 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 yap. Oh, oh. Ye ye ye. Ye yiyeceksin. Yapıştırmayacaksın tadına. Oh. Bak hadi. Diş. Süslenmesi.
Oh yeah. Oh yeah. Şurayı yapalım. Bir de şuraya. Evet, Hulkşah bölümüne yaklaşmışız. Şurayı da yapalım. Güzel yok. Güzel yok. Ve ya da seçtim hayvanlar iyileşsin. Arkadaşlar, artık benim başım ağrıdı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olun. Ve like atın lütfen. Bugünkü videomuz bu kadardı. Alttan bildirimleri açın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.